Bunlar diyorlar ki Kur'an'ın lafızlarının sübutu kat'i. Vahiy hakkında tek söz edemiyorlar. Ama lafızların delalet ettiği mananın sübutu kat'i değildir. Lafızların vahiy olduğu kat'i ama lafızların delalet ettiği mana kat'i değildir. Az önceki zikretmiş olduğum kaidelerde Kur'an hiçbir şekilde şüphe ve tereddüt içermez. Zanni ve kat'i ne demek? Bizi şüphede bırakan bir söz ortaya atılır. Hatta tefsirde şöyle bir kaide vardır. İlim ehli, toplumu yönlendiren, eğiten kimseler katiyetle ihtimal anlamlı söz etmezler. Çünkü nas'ta olsa اِذَا جَاءَ الْاحْتِمَالُ بَطَلَ الْاِسْتِدْلَالِ. Bir sözde muhtemel anlam, yani böyle de anlaşılır, böyle de anlaşılır gibi bir ifade şekli geldi mi onunla katiyetle istidlal yapılmaz. Bunun izahı, beyanı başka bir yere aittir. Kur'an'ın lafızlarının sübutu kat'i, vahiy olduğunda katiyet var ama lafızların delalet ettiği mananın sübutu kat'i değil diyorlar. Bunu kendi aralarında zikrederek topluma fazla yaymadan üst seviyede kalıyor. Biraz daha bunu açarak şöyle diyorlar. Kur'an'ın ayetlerinin bir kısmı bir kısmı kat'i mana ifade eder, bazıları ise zannidir diyor. Bunu biraz daha ileriki noktalara taşıyorlar ki İbn Teymiye, İbn Kayyım gibi bu meselenin ehli olan ilim ehli ki umumundan gelir, bunlar bizzat bunlarla mücadeleyi öne çıkararak onlardan şöyle bir söz gelmiş. İzâ ta'aradal aklu ve nakl vecebe takdimul akli alen nakli. Akıl ile nakil esas muratları ortaya çıkıyor. Birbirine ters düşerse. Akıl ile nakil birbirine ters düşerse. Akıl naklin önüne alınır. Ve nakil müevveldir. Nakledilen, nakilden kasıt Kur'an ve sünneti kastediyor. Hasreten Kur'an'ı. Hadisi inkar ederek saf dışı edince bir Kur'an kalıyor. Akılla çelişirse, aklımız ona yatmazsa aklın anlayışını öne çıkarırız. Nakli tevil ederiz, müevveldir diyor.
Bizim geçmişimizde akla bina edilenlere bakın, söylenilen sözlere. Bizim toplumumuzun geçmişinde akıl öne çıkmış. Hatta şöyle iki aşırı tayfa oluşmuştur. Aklı yok sayan bir kısım, nakli de aklı da ilah makamına çıkaran bir kesim. Ki Mutezile bunların başında, bunlar aklı ilah konumuna çıkarmıştır. Allah'ın sözlerinin bile tevili bunların yetkisindedir. Bunların aklı hoş gördüğü, münasip gördüğü nispette ona tabidirler. Bunu rahatlıkla sünnet için diyorlar. Allah Resulü böyle bir söz diyemez diyorlar. Allah böyle bir söz diyemez demiyorlar. Ha, bunun anlamı böyle olamaz. Mümkün değil çünkü akla ters. Akıl o kadar öne çıkartılıyor ki duymuşsunuzdur, siyasilerimiz herkes söylüyor. Aklın yolu birdir diyor. Şimdi mümkün mü aklın yolu bir olsun? Şeyh Albani'nin de o sesli kaydında dediği gibi ne kadar insan varsa akıl var, o kadar da yol vardır. Bir aklın makul gördüğünü bir başkası makul görmeyebilir. Yani birisine makuldur, birisine makul olmayabilir. Hiçbir zaman aklın yolu bir değil, vahyin yolu birdir. Akıl ile nakil çakıştığında ne yapmamız gerekir? Bu sözün ileride bizim ifademizle oturttuğumuz bir şey var. Akıllar çakışınca ne yapılması gerektiğini biliyoruz. Aslında çakışan akıllardır. Aklındaki kendi içindeki çakışmayı aklının Kur'an'la çakıştığını düşünüyor. Halbuki bazen şöyle bir ifadeyi de öne çıkarıyorlar. İslam dini akıl dinidir. Çok masumane bir ifade biçimiyle öne çıkartılıyor. İslam dini akıl dini değil, akıllıların dinidir. İslam dini akıl dini değildir. Çünkü bizi Kur'an farklı bir şekilde yönlendiriyor. Hani Kur'an bize yeterdi ya. Allah diyordu ki başka bir başlık. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dahi o bile vahiy gelmeden önce kitap ve iman nedir bilmiyordu diyor. Doğru mu? Eğer Allah Resulü'nün akıl ile onun aklıyla başkalarının aklını mukayese etsek, mutlak Allah'ın nebi olarak seçtiği, en son nebi olarak seçtiği birisinin mutlak var olan insanların en akıllısı olması gerekiyor. Ama o akıl ona her şeyde yetmiyor.
Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle وَكَذَٰلِكَ اَوْحَيْنَا اِلَيْكَ رُوحًا مِنْ اَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِ مَا الْكِتَابُ وَلَا الْاِيمَانِ. Biz sana vahyetmeden önce, neyi vahyetmeden? Başka ayette dedi ki وَاَنْزَلَ اللّٰهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. Biz sana kitabı ve hikmeti indirdik. Sana vahyetmeden, kitap ve hikmeti indirmeden önce sen kitap nedir, iman nedir bilmiyordun diyor. Kitabı da bilmiyordun, imanı da bilmiyordun. Eğer imanı, kitabı aklen bilmek mümkün olsaydı herhalde bunu ilk bilen Allah Resulü olurdu. Yine tek bilen de o olurdu bak.